Merhaba arkadaşlar, Yeni Nesil Atak Çaba kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle solunum gazlarının kanda taşınmasını işleyeceğiz. Arkadaşlar, solunum gazlarının taşınmasını, öncelikle oksijenin taşınmasını, daha sonra karbondioksitin taşınmasıyla beraber insanda solunum sistemini bitireceğiz. Oksijenin taşınmasıyla başlayalım. Alveollere dolan oksijen kan yoluyla dokulara taşınması gerekmektedir. Oksijen alveolden kana geçtiğinde çok az çözünür. Bu yüzden oksijen kan sıvısında yani plazmada taşınması zordur. %2'si anca çözülebiliyor, %98'i ise al yuvarlardan hemoglobine bağlanarak taşınır. Peki oksijenin taşınması, oksijenin %2'si kan sıvısında çözülmüş olarak taşınır. Evet, az önce ifade ettik. %98'i ise al yuvar hücrelerinde hemoglobine tersinir bağlanarak taşınır. Arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken iki tane terim var. Bir, hemoglobin nedir? İkincisi, tersinir bağlanma nedir? Hemoglobine bakalım. Hemoglobin yapısında bir demir atomu bulunduran 4 hem grubundan ve globin proteinlerinden oluşmuş kan pigmentidir. Arkadaşlar, kana kırmızı rengini verir. Hemoglobin neymiş? Yapısında bir demir atomu bulunduran 4 hem grubu ve 4 globin proteinlerinden oluşmuş bir pigmenttir. Arkadaşlar, biz burada 4 tane globini çizelim. 4 tane globini çizdim. 4 tane globin üzerinde 4 hem grubu, hem grubunun içerisine yerleşmiş bir demir molekülü bulunur arkadaşlar. Demek ki bir tane demir molekülü içerisinde bulunmaktadır. Artı 2 değerlikli. Hemoglobin 4 molekül oksijen bağlayabilir. Demek ki arkadaşlar hemoglobin 4 tane oksijen bağlayabiliyormuş. Bir al yuvarın içerisinde 1 milyon hemoglobin varsa 4 milyon oksijen bağlayabilir arkadaşlar. Bir al yuvarın içerisinde 1 milyon hemoglobin varsa 4 milyon oksijen bağlayabilir ve geri dönüşümlüdür arkadaşlar. Ve bu durum geri dönüşümlüdür. Şimdi tersinir nedir? Hemoglobine oksijen bağlanıldığında oksihemoglobin olarak ifade edilir. Bu oksihemoglobin bağlanıldığında oksijen ortamın asitliğine göre serbest bırakılabilir. Bunu al yuvarlarda yapar. Dokularda oksijen serbest bırakılır. Bunu arkadaşlar tersinir diyeceğiz. Demek ki biz burada tersiniri de hemoglobini de öğrenmiş olduk. Arkadaşlar, eğer hemoglobin oksijene bağlanırsa oksihemoglobin demek ki bu neymiş? Bağlanma.
Eğer oksihemoglobin hemoglobini ve oksijeni bırakırsa arkadaşlar biz buna ne diyeceğiz? Bırakma. Peki hemoglobin arkadaşlar, hemoglobin karbon monoksite bağlanma şekli muhteşemdir. Bağlanır ve bırakmaz. Sobadan sızan karbon monoksitin hemoglobine tersinir olarak bağlanmayıp ölüme sebep olmaktadır. Peki dinlenme durumunda bu oksijenin taşınması veya oksijenin dokularda bırakılması nasıl gerçekleşiyor? Bir buna bakalım. Arkadaşlar dinlenme durumunda kirli kan akciğerlerden, alveollerden geçtikten sonra %98'lik kısmı hemoglobine bağlanır. Dinlenme durumunda bu kan dokulardan geçerken %98 olarak gelerek kan %88'lik doygunlukla dokulardan ayrılır. %18'lik kısmına ne olur arkadaşlar peki? %18'i dokularda kalır. %18'i ne oluyormuş? Dokularda kalıyormuş. Akciğerlerde %98'lik kısımla oksijene doyururuz. Akciğerlerde %98'lik kısımla oksijene doyururuz. Bu oksihemoglobin dokulara ulaştığında %98'inin %80'i ile dokuyu terk eder. %80'i ile dokuyu terk eder. Oksijen bağlanmış şekilde, yani oksijen sadece %18'i dokularda kullanılır arkadaşlar. %18'i dokularda kullanılır. Peki devam edecek olursak. Egzersiz durumunda ne oluyor? Şimdi kirli kan geldi. Kirli kan geldi arkadaşlar, alveolden geçti. Kirli kanın yapısında hemoglobin oranı %98'dir. Kirli kanın yapısındaki hemoglobin oranı %98'dir. Oksijene bağlı hemoglobin vardır. Dokuya gittiğinde egzersiz durumunda %98'den geriye %18 kalır arkadaşlar. %98'den geriye %18 kalır. %80'i ise dokularda bırakılır. Bunu peki bir grafikte gösterelim. Bu grafikte nasıl oluyor arkadaşlar? Peki bunu bir grafikte gösterelim. Dinlenme durumunda arkadaşlar, dinlenme durumu ve egzersiz durumuna bakalım. Oksihemoglobindir arkadaşlar bu. 198, %98, %80'lik kısım, %18'lik kısmı arkadaşlar, %18'lik kısmı arkadaşlar bir görelim. %18'lik kısmı, %80'lik kısmı, %100 başlangıç ve %98'lik kısmı bir de grafikte görelim. Peki dinlenme durumunda arkadaşlar, dinlenme durumunda kayıp %18'dir. Egzersiz durumundaki kayıp ise %80'dir. Demek ki egzersiz durumunda kayıp %88, pardon %80, dinlenme durumunda yüzde arkadaşlar %18'dir. Burada da ifade ettiğimiz gibi dinlenme durumunda %18 iken egzersiz durumunda %80'dir.
Kaybedilenden kastımız arkadaşlar oksijenden kastımızdır. Yani biz kaybedilen diyorsak oksijeni ifade ediyoruz. Bu grafik bize dinlenme egzersiz durumunda oksijenin hemoglobine bağlanma şeklini ifade eder. Demek ki bu grafik bize neyi ifade ediyormuş? Dinlenme egzersiz durumunda oksijenin hemoglobine bağlanmasını ifade ediyormuş. Peki oksijenin taşınmasını genel olarak bir özetlersek nasıl oluyor? Alveoller arkadaşlar oksijen dolar. Çevresinde bulunan alveol kılcallarına oksijen önce alveol plazmasına geçer. Alveol plazmasına geçer. Plazmaya %2'lik bir kısım bırakılır. %98'i al yuvarların içerisine girer. Burada hemoglobine bağlanarak oksihemoglobini oluşturur. Dolaşımla akciğer toplar damarına, oradan da vücuda gönderilir. Şimdi bunu dokularda görelim. Bunu bir de dokularda görelim arkadaşlar nasıl oluyor? Al yuvarların içerisinde oksihemoglobin bulunur. Doku kılcalı ve dokular hemoglobinin oksijen bırakılabilmesi için pH'ın düşmesi lazım. Ortamın asidik olması gerekmektedir. Dokularda karbondioksit artar ve ortam asidik olur. Hemoglobin oksijeni bırakır. Oksijenin kan sıvısına ve doku sıvısına burada geçer arkadaşlar. Demek ki bırakacak, daha sonra oksijen burada doku sıvısına geçmiş olacak. Hemoglobin oksijeni bırakabilmesi için pH'ın düşmesi lazım ve asidik olması gerekmektedir. Dokularda karbondioksit artar ve ortam asidik olur. Arkadaşlar ilk videomuzda da size anlatmıştık. Ortamın pH'ının düşmesi demek, demek ki ortamın asidik olması demektir. Eğer ortam asidikse karbondioksit miktarı fazladır. Bu soluk alıp verme hızını da hızlandırıyordu. Bunu da hatırlayalım. Hemoglobin oksijeni bırakacak. Oksijen kan sıvısına ve oradan da nereye geçecek? Doku sıvısına geçmiş olacak. Peki devam edelim. Arkadaşlar oksijenin taşınması bu şekilde. Şimdi sizinle bir de karbondioksitin taşınmasıyla devam edelim. Karbondioksitin taşınması. Arkadaşlar %70'i kan plazmasında bikarbonat şeklinde taşınır. HCO3'ten kastımız neymiş arkadaşlar? Demek ki bikarbonatmış. HCO3 karşınıza çıkarsa bikarbonattan kastediyoruz. %28'i hemoglobine bağlanarak HbCO2 yani karboksihemoglobini taşır. %10'luk kısmı ise kan plazmasında çözünerek karbondioksit taşır. Arkadaşlar bu rakamlar değişebilir. %23 olabilir, %72 olabilir, %12 olabilir. Bu rakamlar değişebilir ama genel olarak Böyledir. Karbondioksitin taşınması arkadaşlar dokularda başlar. Karbondioksitin taşınmasını biz nerede göreceğiz? Dokularda göreceğiz. Dokuların çevresinde kılcal damar bulunur arkadaşlar. Demek ki dokuların çevresinde ne bulunuyormuş? Kılcal damar bulunuyormuş. Karbondioksit molekülü hücrelerden doku sıvısından damar içerisine girer arkadaşlar. Demek ki neymiş? Dokuların çevresinde kılcal damar bulunuyormuş. Karbondioksit molekülü hücrelerden doku sıvısından da damar içerisine ne yapıyormuş? Giriyormuş. Damar içerisinde %7'lik ya da %10'luk, %7'lik ya da %10'luk kısmı bırakılır. Geri kalan kısmı ise al yuvar içerisine girer. Al yuvarların içerisine girdiğinde arkadaşlar, oksijen burada su ile tepkimeye girip karbonik asidi meydana getirir. Karbonik asit daha sonra hidrojen iyonu ne yapacak arkadaşlar? Bırakacak. Daha sonra hidrojen iyonunu bırakacak ve bikarbonata dönüşecek ve bikarbonata dönüşmüş olacak. Peki devam edelim. Devam edelim. Buradaki hidrojen hemoglobine bağlanır. Hidroksi hemoglobini oluşturarak bikarbonat ise kan sıvısına tekrardan geçer. Bikarbonat şeklinde %70'lik olarak geçiyor. Sonra ne olur peki? Sonra damar toplar damara bağlanır. Burada arkadaşlar sonra toplar damara bağlanır. Toplar damar kalbin sağ kulakçığına gelir. Sağ kulakçığından sağ karıncığına, oradan da akciğer atar damarı ile akciğer kılcallarına geçer. Akciğer kılcallarına geçtikten sonra alveol kılcallarına geçer ve bikarbonat alyuvar içerisine ne yapılmış olur arkadaşlar? Girmiş olur. Alyuvar içerisinde hidrojene bağlanır. Bikarbonat ise su ve oksijen olarak artık ayrılmış olacak. Bikarbonat su ve oksijen olarak ayrılmış olacak. Karbondioksit kan sıvısına, oradan da alveole difüzyon şeklinde taşınmış olacak. Daha sonra alveole taşındıktan sonra bu karbondioksit ve oksijen daha sonra soluk vermeyle beraber dışarı çıkmış olacak. Bir miktar su ve karbondioksitle beraber bunlar taşınmış olacak. Arkadaşlar bunlar difüzyonla taşınır. Buna dikkat edelim. Alveolün yüzü nemli olmak zorundadır ve bunlar neyle taşınmış olacak?
Difüzyonla taşınmış olacak. Peki ben bu sıralamayı karıştırıyorum diyorsanız karbondioksit nerede? Karbondioksit nasıl taşınıyordu? Ben bu sırayı karıştırıyorum diyorsanız arkadaşlar sizin için bir püf noktamız var. Eğer karbondioksit tepkimeye girenler kısmında ise doku kılcallarında, buna dikkat edin. Eğer karbondioksit tepkimeye girenler kısmında ise doku kılcalı, eğer karbondioksit tepkimeye çıkanlar kısmında ise alveol kılcalı diyeceğiz. Arkadaşlar burada tepkimeden çıkanlarda, burada tepkimeye girenlerde. Demek ki tepkimeye girenlerde ise doku kılcalı, tepkimede çıkanlarda ise alveol kılcalı diyeceğiz.